Çocukları telefonlardan uzaklaştırmanın 8 etkili yolu. Merhaba, herkese merhaba. Bugünkü konumuz çok önemli. Çocukları telefonlardan uzaklaştırmak. Biliyorum, çok zor gibi geliyor, değil mi? Teknoloji her yerimizde ve çocuklarımız da bu dünyaya doğrudan bağlanıyorlar. Renkli ekranlar, eğlenceli oyunlar, bitmeyen videolar, dayanmak zor. Ama merak etmeyin, ben Özkan Aras, bu işte yalnız değilsiniz. Bu videoda çocuklarınızı telefon ve tablet bağımlılığından kurtaracak, denenmiş ve çok etkili 8 yolu paylaşacağım. Unutmayın, amacımız onları tamamen teknolojiden koparmak değil, dengeli kullanmalarını sağlamak. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle sorunun nedenini anlamak önemli. Çocuklar neden telefonla bu kadar çok vakit geçirmek istiyor? Çünkü telefonlar onlar için bir eğlence merkezi gibi. Oyunlar, videolar, arkadaşlarla konuşmak hepsi parmaklarının ucunda. Üstelik bazen biz ebeveynler de fark etmeden buna destek oluyoruz. Çocuk sıkılmasın, yemek yerken huzurumuz kaçmasın diye hemen eline telefonu veriyoruz. Peki sonuç? Çocuklarımız gerçek hayattan kopuyor, arkadaşlarıyla oynamayı, sohbet etmeyi unutuyorlar. Dikkatleri çabuk dağılıyor, uykuları düzensizleşiyor, hatta kilo almaya başlıyorlar. İşte o zaman telefonu nasıl elimden alacağım diye düşünüyoruz. Ama panik yapmayın. Bunu aşmak bizim elimizde. Şimdi telefon bağımlılığına karşı kullanabileceğiniz etkili yöntemleri konuşmaya başlayacağız.
Çocukları telefonlardan uzaklaştırmanın en iyi yolu, onlara başka eğlenceli şeyler sunmaktır. Unutmayın, telefonlar sadece birer araç, amaç değil. Çocuklarınız nelerden hoşlanıyor, onlara göre farklı aktiviteler deneyebilirsiniz. Örneğin, resim yapmak, müzik aleti çalmak, bahçeyle uğraşmak veya dans etmek çok güzel aktivitelerdir.
Hareketli çocuklar içinse spor ve oyunlar birebir. Enerjilerini atmalarını sağlayacak futbol, basketbol, voleybol gibi takım sporlarına yönlendirebilirsiniz.
Bisiklet sürmek, ip atlamak, yakalamaca oynamak gibi bildiğimiz oyunlar da hem eğlenceli hem de sağlıklıdır.
Önemli olan çocuğunuzun gerçekten keyif aldığı şeyleri bulmak ve onları bu aktivitelere yönlendirmek. Unutmayın, sizin ilginiz ve katılımınız onların daha çok istekli olmasını sağlayacaktır.
Çocuklarınızı bir anda telefonlardan tamamen koparmak yerine ekran sürelerini yavaş yavaş azaltmak daha iyi olacaktır. Bunun için öncelikle günlük bir ekran süresi belirleyin. Örneğin, okul günleri için 1 saat, hafta sonları için 2 saat gibi.
Bu sınırları belirlerken çocuğunuzun yaşını, nelerden hoşlandığını ve ihtiyaçlarını düşünün. Belirlediğiniz sınırları uygulamak için telefon ve tabletlerde bulunan ekran süresi özelliğini kullanabilirsiniz. Böylece belirlenen süre dolduğunda cihaz kendiliğinden kapanacaktır. Ekran süresi sınırlamasını bir ceza gibi değil, sağlıklı bir alışkanlık olarak anlatın. Çocuğunuzla bu konuyu konuşun, sınırları birlikte belirleyin ve kurallara uymanın önemini anlatın.
Evinizde bazı zamanları ve alanları ekransız olarak ayarlamak, telefon kullanımını kontrol altına almanın etkili bir yoludur. Örneğin, yemek masası, ailecek sohbet ettiğiniz, oyun oynadığınız yerler ve yatak odaları kesinlikle ekransız olmalıdır. Böylece hem ailecek daha güzel vakit geçirmiş olursunuz, hem de çocuklarınızın uyku düzeni bozulmaz. Hafta sonları ise tamamen ekransız bir gün belirleyebilirsiniz. Bu günleri doğa gezileri, piknikler, müze ziyaretleri gibi eğlenceli aktivitelerle değerlendirebilirsiniz. Unutmayın, çocuklar sizi örnek alır. Bu yüzden siz de ekransız zamanlarda telefonlarınızı bırakın ve çocuklarınızla ilgilenin.
Çocuklar için en iyi öğretmenler anne ve babalarıdır. Bu yüzden ekran süresini azaltmak konusunda onlara örnek olmanız çok önemli. Sürekli telefonla ilgileniyor, sosyal medyada vakit geçiriyor ve televizyon izliyorsanız çocuklarınızdan da aynısını yapmamalarını bekleyemezsiniz. Onlara kitap okumanın, bulmaca çözmenin, birlikte oyun oynamanın ne kadar keyifli olduğunu gösterin. Telefonlarınızı bırakıp onlarla ilgi alanları hakkında sohbet edin, sorular sorun, dinleyin. Unutmayın, çocuklarınızın teknolojiyle arasının iyi olmasını istiyorsanız, öncelikle sizin teknolojiyle aranıza mesafe koymanız gerekir.
Teknolojiyi tamamen hayatımızdan çıkarmak mümkün değil. Zaten amacımız da bu olmamalı. Önemli olan teknolojiyi doğru ve faydalı bir şekilde kullanmak. Çocuklarınızın ekran başında geçirdikleri zamanı daha verimli hale getirmek için eğitici uygulamalar ve içeriklerden yararlanabilirsiniz. Örneğin dil öğrenme uygulamaları, kodlama eğitimleri, bilimsel deney videoları, interaktif hikaye kitapları hem eğlenceli hem de öğretici seçenekler sunar. Çocuklarınızla birlikte bu tür uygulamaları ve içerikleri keşfedin, ilgi alanlarına uygun seçimler yapmalarına yardımcı olun. Unutmayın, teknoloji doğru kullanıldığında öğrenme ve gelişme için çok faydalı bir araç olabilir.
Çocuklarınıza telefon kullanımı konusunda sorumluluk vermek, onların teknolojiyle iyi bir ilişki kurmalarına yardımcı olur. Örneğin, kendi telefonlarını şarj etmelerini, uygulama indirmeden önce sizden izin almalarını, belirlenen ekran süresine uymalarını sağlayabilirsiniz. Ayrıca, telefonlarını kaybetmemeleri ve dikkatli kullanmaları konusunda onlara güvendiğinizi hissettirin. Sorumluluk aldıkça ve kendi kararlarını verdikçe teknolojiyi daha bilinçli bir şekilde kullanmayı öğreneceklerdir.
Unutmayın, çocuklarınızı bir gecede telefon bağımlılığından kurtaramazsınız. Bu zaman ve sabır gerektiren bir süreçtir. Kurallar koyarken gerçekçi olun ve bu kurallara kendiniz de uymaya çalışın. Çocuğunuzun ekran sınırlarını zorladığı zamanlar olacaktır. Bu durumlarda sakin kalmaya çalışın ve onunla konuşun. Ona neden bu sınırları koyduğunuzu tekrar açıklayın ve alternatif aktiviteler önerin. En önemlisi de onun yanında olduğunuzu ve onu desteklediğinizi hissettirin.
Ve geldik videomuzun sonuna. Umarım bu 8 etkili yol çocuklarınızla teknoloji arasında denge kurmanıza yardımcı olur. Unutmayın, önemli olan teknolojiyi tamamen yasaklamak değil, onu doğru ve faydalı bir şekilde kullanmalarını sağlamak. Peki siz çocuklarınızın ekran süresini azaltmak için neler yapıyorsunuz? Yorumlarda benimle ve diğer ebeveynlerle paylaşın. Birbirimize destek olalım ve çocuklarımız için daha iyi bir dijital dünya yaratalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.